Merkez Hakem Komitesi Başkanı bir başkanla oturuyor, 4 saat yemek yiyor. Bir defa dedi, iki defa. Bir defa bizde alo konuşmuş mu acaba? Söyledikleri hareketleri yazıyorsun kendilerine, inkar ediyorlar. Size konuşmadılar mı? Size söylemediler mi? Fenerbahçe'ye bir hata oluyorsa bir de lehine oluyor demediler mi? Siz yazdınız, biz de sizin yazdığınıza göre yazı yazdık. Ya 32 numara hadiseyi yapıyor. Sarı kartı ona göstermiyor, gidiyor başkasına gösteriyor. Akşam da televizyonlarda herkes 3 maymunu oynuyor. Bak Rıdvan Hoca dün söylemiş. İyi, herkes onun söylediği sözlere iyi kulak versin. Yanlış. Türk futbolu bir 10 sene sonra da Türk futbolu bu durumdan kurtulamaz. Almanya 2000'lerde hatırlayın. Hiçbir oyuncusu yoktu. Belçika hiçbir oyuncusu yoktu. Macaristan hiçbir oyuncusu yoktu. 2005'lerde o 10 arasındaki ne yaptılar? Bir çalışma, bir plan yaptılar. Bütün ülkede seferberlik ettiler. Dediler ki biz böyle bir plan uygulayacağız futbolda ve işte 5 sene sonra, 10 sene sonra böyle oyuncular yetiştireceğiz. Bugün Almanya'da havuza bakıyorsunuz 150-200 tane oyuncu. Efendim Belçika'da say, nerede dünyanın her yerinde sporcuları var. Ya bizde teknik direktör var. Teknik direktör var. Sportif direktör olmuş herhalde, öyle var. Ya bir başkanım ben. Ya bir gün çağırıp da federasyona, ya gelin hep beraber oturalım. Bütün başkanları toplayın. Böyle bir plan hazırladık. Altyapılara böyle yapacaksınız. Altyapılara şöyle hocalar yetiştireceğiz. Böyle sporcular yapacak. Bilmem ne var. Hiç yok. Herkes para yeme peşinde. Para yiyorlar ya. Ya böyle düzen olmaz. Devlete çağrı yapıyorum buradan. Sayın Cumhurbaşkanı'na, Sayın Başbakan'a, Spor Bakanımıza hepsine çağrı yapıyorum. Bu spora el atın. Yazık yani. Yazık. Bu kadar paralar harcanıyor ama sonuç hiçbir şey yok. Hakeminde de yok, antrenöründe de yok, başkanında da yok, hepsinde yok. Ya böyle bir düzen olur mu ya? Televizyonda ben görüyorum. TRT'de bir tane çıkıyor. Çok akıllı ya, kendini akıllı zannediyor. Kulüpler şu kadar para alıyor. Fenerbahçe 100 milyon dolardan fazla para alıyor yayından. Ya 30 milyon dolar alıyoruz ya. Aldığımız para bu. Yayının yarısı yerli YTL, yarısı dolar. YTL'yi de tutuyorlar, sezon başında fixliyorlar.
Ayıp yani. Hiç kimse gerçeklerle ilgili çalışma yapmıyor, konuşma yapmıyor. Ne oldu? Vermedim penaltıyı. Sarı kartı yanlış gösterdin. Ondan sonra ikinci devre herkese sarı kart gösterdi. Ya ilk devre <laughs> olanları görmedin mi ya? Orada diyor, orada, orada, orada al sana sarı kart. Ya orada yaptıysa göstersene kardeşim. Bizim oyuncuya da ona da göster. Böyle bir sistem olmaz beyler. Sizler de bu çarkın içinden çıkın. Lütfen biraz doğruları yazın. Hatır, gönül, muhabbet işine girmeyin. Bunu medyaya, yani sizler için değil, genel anlamda medyaya söylüyorum. Doğruları yazın. Türk milli takımı başarılı olamaz. Bu sistemde, bu kafayla olmaz. Çünkü sporcu az, 30 tane oyuncu seçemiyorsunuz ya. 100 tane olsa bak bakayım başarılı oluyor mu olmuyor mu? Bizim yerli oyuncular. Hepsi kendini atlamış zannediyor. Yani bir çizgi var, o çizginin üstüne çıktı zannediyor. Hiçbir tanesinin halini görüyoruz. Bir gelişme yok ya. Hiçbiri, ama sorduğun zaman, konuştuğun zaman ya evladım bak şu takımdan geldim, buradan Avrupa'ya sıçrarsın. Şöyle yap. Ben iyi oynuyorum, ben yapıyorum zaten diyor ya. Hepsinde de mantık bu. Söyle buyur. Efendim?
Kulüpler Birliği Vakfı'na bakış açınız nedir?
Ya <laughs> ben bizim Şekip Bey katılıyor.
Katılmıyorsunuz genelde.
Ben ne yapayım katılıp da yani? Ben hapishaneye girdim. Bir tane Kulüpler Birliği'nden gelip de beni ziyaret ettiler mi? He? Etmediler. O zaman niye gideyim Kulüpler Birliği'ne? Ne işim var ya? Ha, adam istiyorlarsa gönderiyorum.
Rıdvan Hoca liglere ara verilebilir dedi.
Kim? Ya bilmiyorum. Rıdvan konuştuğunu kaba olarak ben duydum. Tamam mı? Bak o bile uyarı yapıyor yani, söylüyorum. Ne biliyor, niye yapıyor? Yani bu bakın bu stat dolu olsaydı bugün insanlar sahaya inerdi ya. Adam şimdi orada biz atağa gidiyoruz. <laughs> Atağa çıkmışız. Lens atağa gidiyor. Tamam mı?
Arkadanki gözüyle görüyor, maçı durduruyor.
Orada ta orta sahanın orada Adanalı oyuncu yerde yatıyor. Oyunu durduruyor, geliyor şey. Ondan sonra topu alıyor. Bizimkiler atıyor onlara. Ya böyle bir düzen yok yani ya. Yerden kalkmıyorlar ya. Yalnız Adanaspor'la ilgili değil bu yani. Bu genel anlamda. Çalışmayı yakında yapacağım. Bakın söylüyorum. Bunu devletin en üst kademelerine kadar taşıyacağım. Tehlike görüyorum. Yani birlik, beraberlik ülke için iyi. Onun için de sesimizi çıkarmıyoruz. Konuşmuyoruz. Ama hep hata var, hep hata var. Bunun karşısında da onlar menfaat kazanıyor. Para alıyorlar. Para alıp onunla geçiniyorlar. Ama yine bildiklerini okuyorlar. Çünkü niye? Federasyon onlara ceza vermiyor, onlara yapmıyor. Bizlerin söylediği bizim yanımızda kar kalıyor hesabıyla bu sistem devam ediyor. Bu olamaz yani. Yürüyemez. Yürüyemez.